Koruma arkadaşlar, benim adım Koruma arkadaşlar, zaten biliyorsunuz ki Godzilla benim evimi yıkmıştı. Bu tarz videolar için lütfen kanalımıza abone olun, like benim arkadaşlarım bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Zengin Bey, Zengin Bey, Zengin Bey ya, artık uyanın ya. Ne oldu koruma, gece saatten beri sen uyumuyorsun. Ya Zengin Bey, dün gece rüyamı hiç ama hiç uyku girmedi hiç. Godzilla acaba neden bizim şehrimize geldi ki? Yani koruma ben de hiç bilmiyorum ama yani olabilir, yani gidebilir. Evet. Hoppa. Evet hocam. Nasılsınız hocam? İyiyim Arda, sen? Evet çocuklar. Buradan böyle onluk çıkartırız. Şuna bakar mısınız Hasan Usta? Burası da kırılmış. Tamam ya, tamam müdürüm. Ben hemen şey yapıyorum. Godzilla bizim şehrimizi de. Evet, korkunç evde orada. Sen kimsin bizim şehrimizdeki insanlara zarar verirsin? Godzilla. Sana ne korkunç ev? Bana neyse sana ne? Al sana. Oo. Döv onu korkunç ev, döv. Döveceğim. Tek gözlü.
Buraya geldim sonunda. Arkadaşlar durum çok kötü. Size lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, başka uyu. Sen. Buradan buraya ne kadar da düştüm. Oh! Evet arkadaşlar. Oğlum ben intihar etmişim. Oğlum ben intihar etmişim. Ha, buradan böyle atlayacağım, intihar edeceğim. Ha. İntihara gidiyorum. Ha. Oğlum ben intihara gidiyorum. Ha. Ben buradan çıkıp atlayacağım aşağıya. Tırman bakalım. Hop. Çok güzel tırmanıyorum. Ben intihar etmişim. Ha. Şöyle gidelim. Ta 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 hepsi. Aa, öbür taraftan atlayacağım. Ha. Ama. Ah. Canım acımamış. Ha. Buradan atlayacağım. Ha.
Allah. Ne oluyor lan? Olamaz, adam intihar etti. Hallo adam, işte adam kalk kalk. Aa. Evet arkadaşlar, görüşürüz.